But you know the business, and I know the chemistry. I'm thinking maybe you and I could partner up.
Let him cook now. Let him cook. I said let him cook.
Hadi pişirelim.
And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. 'Cause that's what it takes.
Artı 35 şans. Elemental olmayan kaynaklardan yanan düşmanlara karşı artı %200 hasar. Toplanan tüketilebilir eşyalar patlayarak 5x1 yanma hasarı verir. Bir adet korkak sosisle başlarsın. Korkak sosis saldırılarımızın %25 ihtimalle yaratıkları yakmasını sağlıyor. Artı %100 düşman sağlığı. Element hasar değişiklikleri %75 azalır. Bu karakterde tüketilebilir eşyalar yanma hasar verdiği için budayıcı gitmek mantıklı. Her 15 saniyede meyve veren bir bahçe ortaya çıkıyor. Yani buradan topladığınız kozalaklar yanma hasar verecek. Elinizdeki silahla da %200 daha fazla hasar verebilirsiniz. Patlar dediği için burada patlama büyüklüğü patlama hasarı da alabilirsiniz. Ben buradan budayıcıyla gitmeyeceğim. Kaşıkla oynayacağım. Yanan hedeflere her zaman kritik vuruş yapar. Bu çok iyi. Bu arada bu silah bu karakterde bitirince geliyor. %50 yakın saldırı, %15'te sağlıktan güçleniyor. Let's go. Pala bıyıklı, burma bıyıklı şefim. Run. Şimdi şefimize yanma hasarı bulmamız gerekiyor. Bunun için de korkak sosis. Yılan da çok iyi olur. Yanma hasarını etrafa yayar. Ya da ağaç. Bakın ağacı bastım. Yaratık yandı. Direkt kritiği vurdu ve yaratık düştü. Bayağı güçlü. 54 gold bize toplama gerekli, alacağım. Küçük balık istemiyorum. Yakın saldırı işime yarar. Yenile. Burada gerekli bir şey yok. Güzel bir kaşık daha. Sağlık gerekli. Bunu kilitleyeceğim. Yenile diyeceğim. Güzel bir kaşık daha var. İkinci hücuma geçelim. Şimdi kaşıklar benim koşma hızımı düşürecek. O yüzden biraz koşma hızı da aramam gerekecek oyunda. Yanmayla alakalı alev makinesi bulursanız şahane olur. Direkt yaratıkları yakıp kritiği vurmaya başlarsınız. Bunun yerine 3 tane daha korkak sosis alabilirsiniz. Tabi gelirse. Ya da alevli taret de olabilir. Artık hangisiyle olursa biz de onu yapacağız. 54 gold toplam ve kaçınma için yakın saldırıdan veririm. Yani burada %6 kaçınma güzel ama saldırı hızı daha iyi olur bizim için. Hatta yerine deyip toplam veya şans bulursak daha iyi. Buraya bir yerine diyeceğim. Güzel toplama. Kaşık yenile. Kaşık bulmamız lazım bol bol. Şefimiz yemek yapacak. Üçüncü hücuma geçelim.
Bu arada kaktüs sopa gelirse o da işime yarar. Ekstra olarak alev makinesinin gelmesini triggerlayabilir sınıfından dolayı. Gelirse almaya çalışacağım. Kaktüs sopanın da şöyle bir avantajı var. Roket attığı için arka taraflara yanma hasarı verebiliriz. Veya ağaçları da kesebilir oduncu gömleği bulursak. Buradan şu eksideki yakın saldırı hasarını bir toplayalım. Buradan da artı 10 şans. Güzel limoni kli var. Kaşık aldık. Bakın 6 tane kaşık, 3 zırh, artı 6 sağlık, eksi 10'da hız verdi. Buradan limoni kli, yakın saldırı, sağlık. Hepsini aldık. 0 gold yenileme. Kaşık. 4'e geçelim bakalım. Kritik güzel vuruyor. Düz hasarı şu an 15. Yanan düşmana 90 vuruyor. Şöyle baitleyebiliriz bu arada kozalaklara. Yani yaratıklar yaklaşınca böyle de temizlik sağlayabiliriz. Kafa atarak da oynamak istiyorsanız kaçınmayı fullleyip biraz zırh kasarak kafa atarak da oynayabilirsiniz. Tabi biraz da can çalma ihtiyacınız var. Hatta bu karakterde kızarmış pilav müthiş olur. Yanan her düşman başına +1 sağlık yenilmesi sağlıyor. Buradan yakın saldırı hasarı alabiliriz ama şansı arttıracağım burada. Nedeni de şu, zaten elimizdeki silah kritik vuruyor ve %200 hasar veriyoruz. Biraz yakın saldırıyı bekletip RNG'mizi arttırıp şu toplam ve şansı arttıracağız. Yani daha iyi şeyler görelim. Ondan sonra hasara odaklanırız. Kaşık. Burada gerekli bir şey yok. Kömür almayacağım. Toplamayı düşürmeyelim. Bitki alabiliriz. Bir tane bitki alalım. Hız için şansımı düşürmeyeceğim. Yenile. Güzel barışçıları var. Kaşık var. Kaşık. Arı. 5. ucuma geçelim. Statlardan koşmazı bulabilirsem almaya çalışacağım. Ya da itemlerden daha iyi bir koşmazı gelirse. Şans arttırmanın da şu avantajı var. Bakın şans arttırdığımızda yaratıklardan kozalak düşme ihtimali artıyor. Ekstra olarak itemlerin tier'i artıyor. Yani çok fazla şeyin triggerlıyor. Buna gerek yok. Eksideki hasarı bir toparlayalım. Buradan sağlık alacağım. Kemik zar kullanırız. Bunu alalım. Yeme çok güvenemiyorum. Yakamadığımız senaryoda biraz kaos yaratabilir. Yenile. Güzel kaşık. Güzel ağaç var. Hasar ve can çalma, şirin maymun ve kaşık var. Bunlar direkt kilitliyorum. Buradan ağacı da alalım. Bunu da kilitleyelim. 6'ya geçelim. Karakterin bence en kötü özelliği bu element hasarı, yani yanma hasarını vermek. Onun dışında çok zor bir durumu yok. Yani budayıcıyı alıp dümdüz de winleyebilirsiniz. 175. Pusula istemiyorum. Burayı bir yerine diyelim bakalım ne verecek. Artı %15 saldırı hızı güzel. Şunları birleştirelim. Kaşık, maymun. Bu kilitli kalsın. Bir tane de yerine diyeceğim. Güzel bir kaşık daha. Saldırı hızından verip yakın saldırı ve sağlık. Burada da zırh veriyor. Şimdi ufak bir hız arayışına girebilirim. Biraz da sağlık. Elite doğru gidiyoruz.
Bulabilirsem biraz da kaçınma alacağım. Bir tane item bulduk. Şefimiz kaşıklaya kaşıklaya item buldu. Şefim şu ağaçtan da çıkar mı? O kadar da değil dedi. 225. Yakın saldırı ve itme, buna gerek yok. Burayı bir yenile diyelim. Artı 9 sağlık alabiliriz ya da yakın saldırı hasarı. Biraz daha sağlığı arttıralım. Kilitlediklerimi alıyorum. Yenile. Güzel sağlık var. Burada da var. Yakın saldırı. Bunu da kilitleyelim. 8'e geçelim. Biraz fazla defansifim. Hasar olarak biraz zayıf gözüküyor olabilirim. Ama bakın kritikten 216 vuruyor. Yani şu an bizim için yeterli. Şu yanmayı sadece hızlı bir şekilde triggerlamam gerekiyor. Onunla alakalı bir şeyler bulmamız lazım. Element hasarı da %75 debuff'lı. O biraz da kötü. 236. Yonca kullanırız. Şans ve kaçınma veriyor. Can çalmadan götürecek. Biraz daha sağlığı arttırmak isteyebilirim. Ya da yerine deyip koşma hızı bakabiliriz. Çok yavaşız. Öyle yapalım. Yerine deyip koşma hızı bakalım. Gelmedi. Buradan zırh alalım madem. Güzel yakın saldırı. Biraz daha menzil. Bu kilitlediklerini de alıp 0 gold yerine diyelim. Toplama kilitliyorum. Yavru fil çok iyi. Şans kasacağımız için buradan hasar veririz. 9'a horda geçelim bakalım. Aha şefim bu yumurta çıkarıyor. Tazecik. Yumurtayı çıkaramadı galiba. Yumurta da yani evrendeki herhalde en usable şey. Her şeyde kullanılıyor. Pasta, börek, yemek, sos. Her şeye katılabiliyor. Şunları bir hemen yakalım. Yumurtaya alerjisi olanlar harbiden biraz sıkıntı. Düşünsenize söylediğim her şeyin içinde var. Yani bir şey yemek bile zulüm olur. Her türlü balık var. Kullanabilirsin. 394 alırız. Saldırı hızı biraz daha alabiliriz burada. Ama koşma hızım çok zayıf. Burayı bir yenile diyeceğim. Artı 6 hız. Buradan %15 saldırı hızı. Bunu alacağım. Kaşık. Şu kaşığı alalım. Bu kilitlediklerimi de alacağım. Yakın saldırı hasarı için toplamadan daha sonra veririz. Küçük kaslı herif güzel. Hasar da var burada. Bunları da alalım. Hadi bir tane daha yenile diyelim. Şöyle yapacağım. Balık oltasını alıp bunu kilitleyeceğim. Belki lanetleyebilir. 10. hücuma geçelim.
Sosis, ağaç, yılan bunların hiçbirini göremedim. Umarım bu yanmayı triggerlayacak bir şey buluruz. Yoksa bayağı bir sorun yaşayacağız. Özellikle elitlerde ve bosslarda. Çünkü yani ağaç göremedik. Kozalak düşmeyi de sadece yaratıkları bırakırsak sorun. Karakteri bu arada penguen de çok iyi olur. Penguen her topladığınız kozalak için size artı bir sağlık yenilmesi veriyor. Yani tüketilebilirler için daha doğrusu. Ve budayıcıyla müthiş olur. Sürekli kozalak vesaire topluyorsunuz. Şanstan verip bunu kullanabilirim. Hızlı da toparlarım. Elite gideceğim çünkü. Düğüm istemiyorum. Bunu dönüştür. Buradan sağlık veya kaçınma. Bence kaçınmayı arttıralım. Buradan da yakın saldırı hasarı alacağım. Kaşık, yenile. Saldırı hızı, çağrı. Şansı düşürelim. Bir daha gelirse almayacağım bu itemi. Yenile. Güzel, kaşık seviye 4 geldi. 11 elite geçelim bakalım. Yani tipsiz sen mi geldin? Ahtapot 1, bu 2. Daha doğrusu deniz anası. Yanmayı triggerlayabilsem şunu direkt keseceğim ama kozalak gerekiyor onun içinde. Ya da etrafında böyle deli dana gibi dönmek gerekiyor ki %25 ihtimalle yansın. Şefim senin şapkan değişmiş. Şapkana niye oldu? Şöyle yapacağım. Madem ki oyun böyle istiyor. Kafa atarak oynayacağız. Kaçınmayı fullleyeceğim. Biraz zırh kasacağım. Biraz da can çalma ve sağlık yenileme. Yaratıkların dibine girip kafa atıp kozalak alıp öyle oynamaya çalışacağım artık. Yanmayla alakalı çünkü bir şeyler göremiyoruz. Biraz da saldırı hızına ihtiyacım olacak ki daha hızlı bir şekilde yaratıkların yanmasını triggerlayalım. 12 hasar yiyorum bu arada, dikkat etmem lazım. 467. Default steroid alırız. Devasa kemer. Sen şaka yapıyorsun. <laughs> Oyun gerçekten easy win oldu. Bakın kritik vuruşlar düşmanın canının %10 oranında bonus hasar verir. Boss ve elitler için %1. Elimdeki silah ne diyor? Yanan hedeflere her zaman kritik vuruş yapar. Okey. Sevimsiz diş. Mum istemiyorum. Düşman sayısı azalmasın. Zaten element hasarı %75 debuff'lı. Şimdi sen bize ne yap oyun biliyor musun? Sen bana buradan bu şansı da ver. Şu kaşığımızı da bir alalım. Güzel. Burada da kaşık var. Bu arada 4. seviyede %50 yakın saldırı, %25'te sağlıktan güçleniyor. Burada gerekli bir şey yok. Savaş miğferi alırım. Burada da sağlık ve sağlık yenilemesi. Yakın saldırı ve itme. 12'ye geçelim. Biraz daha sağlık kasacağız anlaşılan. Alev makinesi bulduğum senaryo dediğim gibi easy win. Daha da easy win hatta. Devasa kemer de var. Direkt yok ederiz oyunu. Gelmediği senaryoda böyle kafa atacağım. 456 vuruyor arada. 500. 452. Ey maşallah. Ey maşallah.
163. Biraz daha zırh ver. Yani sonsuza gitsem kesin alırdım da. Zırhımız şu anda %40 daha az hasar alıyoruz. Farz edelim ki bunu %50'ye çıkardım. Onun için de çok worth olacağını düşünmüyorum. Bu arada uzaylı büyüsü lanetlenmiş 13 sağlık veriyor. Bunu almayacağım. Bu kilitlediklerimizi alıp yerine diyelim. Burada gerekli bir şey yok. Güzel, müthiş geldi. Kupon cepte. Kaşık var. Göz ameliyatı yanma 120 daha hızlı ortaya çıkar ve alev makinesi. Bakın direkt yanma hasarı veriyor. Bunu kilitliyorum. Bunları da kilitleyelim. Kupon alıp 13'e geçelim. 14. hücum devasa olacak. Bu arada bu hücum dikkat etmem lazım. Yaratıklar makinelere girecek. Olabildiğince haritada efektif olmam gerekiyor. Şu ağaca bir vuralım. Bir de yumurtlayan geldi. Peki şu kozalağı alıp şuna bir tane vurup. Çok iyi vurmadım bu arada. Ense köküne resmen bam diye vurdu. Ağaca yetişir misin? Hadi aslanım. Bir şey çıkmadı peki. 340. Kelepçe sağlamı 80'de tutmayacağım. Bunu dönüştür. Bize biraz koşma hızı, hasar, can çalma, bulabilirsek sağlık yenilemesi, kaçınma da olur. Burayı bir yenile diyelim. Yani burada almak istediğim herhangi bir şey yok. Burayı da yenile. Buradan saldırı hızı. Kaşık seviye 1'den kurtulalım bence. Şunu dönüştür. Alev makinesi seviye 3 kaşık. Güzel bakın göz ameliyatı %37'ye çıktı lanetlenip. Şaibeli iksir de var. Şansı iyice arttırıyor. 14'e geçelim bakalım. Şimdi yaka yaka yok edeceğiz. Vur aslanım. 655 vurdu. Okey. Şu an için karakter fena değil. Bize acil olan can çalma, sağlık yenilemesi bulabilirsek kaçınmayı fullleyip daha sonra da hasara abanmak daha mantıklı olacak. Yani şu an için board'da kalalım. Zaten hasar olarak bayağı fazla vuruyor karakter. Yak şefim yak. Bugün Zargana var. Zarganalar basmış map'i. 339. Artı 8 şans alırım. Yani burada saldırı hızı kullanabiliriz. Bunu da alalım. Şu kilitlediklerimi de alacağım. Bana biraz defansif bir şeyler var. Seviye 3 alev makinesini 4'e çıkarırız. Ayna, korkak sosis çok iyi. Diplomaya ihtiyacım yok. Bunu almayacağım. 218 gold bir de. 15'i Horde'a geçelim bakalım. Gel bakalım Horde. Artık kızarmış balık yapabilir şefimiz. It's all your dream chef. Come on. Pişir. Cook it.
Kaçınmayı fulllediğim anda bu arada baya baya rahat edeceğiz. Şu an bile bakın alev makinesiyle baya bir can çalma sağlıyor. Kaçınma da tabii bizi kurtarıyor. Saldırı hızı ve kaşık da. Yani her şeyin bir efekti var yani oyunda. Kaçınmam düşük olsa bile şu an dayanabildik. 647. Kuru et çok iyi. Şifalı taret ihtiyacım yok. Can çalma da güzel ama itemlerden buluruz diye düşünüyorum. Burayı bir yenile diyeceğim. Şans da istemiyorum. Sağlık yenilemesi alalım. Bir alev makinesine daha gerek yok. Bunu 4'e çıkaralım. Hızımı çok eksileri düşürmek istemiyorum. Yani aynayla kullanmak istemiyorum. Bunu alıp yenile deyip aynaya güzel bir item bakalım. Fener yani düşmanları uzaklaştırır. Düşmanların uzaklaşmaması lazım bana. 3 saniyede bir hem de uzaklaştırıyor. Benim yakın saldırı hasarı olduğum için uzaklaşmamalı. Siber top alırız. Bir tane daha yenile. Toplam menzili bizim şu anda toplam menzilimiz yokmuş. Çok fazla malzeme de dışarıda kalmıyor açıkçası. Bunu da almayacağım. Bir tane daha yenile. Sakallı bebek çok iyi. Bunu kullanabilirsiniz bu arada alev makinesi vesaire göremiyorsanız. Bakın düşmanın cesedinden bir hasar veren mermi ateşlenir. Bu şu işe yarar. Buradan ateşlenen mermi yaratıkların yanmasını sağlar. Yaktığınız yaratıkları da direkt %200'den vurursunuz. Benim üzerimde şu anda alev makinesi seviye 4 var. Yanma hasarı veriyor. Onun için almayacağım. Eksi 50 menzil yeriz. Ayna kilitli kalsın bakalım. Başka bir şey kullanırız. 16'ya geçelim. Bize biraz koşma hızı gerekli. Bu 3 başlar çıkarsa biraz sıkıntı olur bizim için. Şu anda itmede olduğu için yaratıkları itiyoruz. Bu biraz da bizim için kötü aslında. Bu arada sizin de garibinize gidiyor mu bilmiyorum. Mesela ben MasterChef'te işte birinci, üçüncü olanları vesaire görüyorum. İşte kimisi kavurmacı açmış, kimisi başka bir şey açmış. Küçümsediğimden değil de hani daha çok dünya mutfağı vesaire gördükleri için bir de orada yarışıyorlar. Şefler kaşık falan atıyor yani adamlara. Kaşık atmaları da bir o kadar değerli onlar için. Yani bu tarz işlere yönelmeleri benim biraz tuhafıma gidiyor açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama yani dediğim gibi küçümsediğim için söylemiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Bunu dönüştür. Yılan yanma yakındaki bir düşmana daha etki eder. Güzel. Buradan direkt koşma hızı. Atak itemi var. Çok iyi. Şöyle yapalım. Ayna. Atağı da çiftleyelim. Yoncayı da kilitleyeceğim. Lanetlenebilsin. %5 düşman hasar ve sağlık kullanabilirim. Bunu da alacağım. Yenile diyeceğim. Traktöre gerek yok. Kaşığı kilitleyelim. Artı 15 sağlık için %6 saldırı hızından bence düşmeyelim. Yani çok da gerekli değil. Bence hasarda düşürmeyelim. 17'ye geçelim bakalım. Yak şefim yak. Oy oy oy. O nasıl lazerler öyle?
Buraya bir kafa at. Ağaçta bir şey var mı? Yokmuş. 475. Kanunsuzun yüzüğü yani çok geç geldi. 2 hücum kullanacağız yani %6 hasar verecek. Hadi bedava geldiği için alalım. Bana buradan kaçınma. Kaşık seviye 4 var. 2'yi de satıp alabiliriz. Şöyle yapalım. 3-4 olsun. Bunu satarsak paramız yetiyor. Bunu da alacağım. Elimizdeki bütün silahlar şu an seviye 4. Yonca kilitli kalabilir. 18'e elite geçelim. Gel sana bir şov yapayım. Vur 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 vur. Biraz daha koşma hızım olsa oyunda terör estireceğim. Harbi nefes aldırmayacağım yaratıklara. Tatlı vuruyor. 380. Panda şans ve sağlık veriyor. Üzerimizde şansla alakalı itemler var. Onun için gerekli. Sağlık da güzel. Hasardan düşsün. Küçük kaslı herif alırız. Tuhaf yiyecek. Şimdi burada bize ne gerekli? Kaçınma, can çalma ve hız. Burayı bir yenile diyelim. Saldırı hızı almayacağım. Hasar da daha sonra gelirse alırız. Burayı bir yenile. Yani artı 2 zırh alabiliriz ama %50 daha az hasar yiyoruz. Bence buradan kaçınma alalım. Tardigrada da geldi güzel. Zırh var. Can çalmam ama sıfıra düşüremem. Bu biraz benim için kötü olur. Bu kilitli kalsın biraz. Buradan Tardigrada bilgeliği de kilitleyelim. Zırhı da alalım. Bir tane de yerine diyeceğim. Şirin maymun. Can çalma için toplamadan da vereceğim. 19'a geçelim. Sağlığımız bayağı bir coştu bu arada. Maksimum can çalmayı %10 15'lere çıkardığınızda maksimum saniyedeki can çalmayı sağlıyor alev makinesi seviye 4. Tabi bizim can çalmayı da oradan da arttırabiliriz. Yani sağlık yenilmesi için. Patates geldi güzel. Can çalma. Buradan da artı 4 zırh alınır. Yani can çalmayı düşüreceğiz ama burayı komple alalım bence. Bunu da alacağım. Yerine 0 golda. Tuhaf yiyecek için kaçınmadan verelim. 20'ye gidiyoruz. Let's go. İlk önce bugün menüde ahtapot olsun istiyorum. Seninle başlayacağım. Gel gel kaçma. Bugün menümüzde ahtapot var. Nice şefim. Güzel yemekti. Yani köpek balıkçısı yiyen de var mı bilmiyorum ki. <laughs> Menüye bunu da ekleyelim şefim. Gel. Kaç vuruyor şu an sayamıyorum. 1100, 1044. 2 de gördüm sanırım. Ve winledik. Aslında burada bilgelik almasaydık daha iyi olurdu. Çünkü elimdeki silahlar yanan hedefleri kritik vuruyor. Yani direkt tekleyecektik. Evet, bir başka Brotato videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.